Yo, yo, yaparsovunuenes. Yo, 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 yo. Konuşma klasik, önümde trafik. Bizim ekip ayrı, sizdeki ne panik. Arabamız lastik, matematik klasik. Denedin diss gelemedi taktik. Üstümde jacket, cebimde paket. O dile inerim mahallede hareket. Gözümde palet, kalbimde alet, bende yok kelepçelik bir adet. Konuşan çok ama iş yapan yok. Her gün yeni plan, kafam dolu blok. Konuşan olur ama gören hep biz. Yoluma çıkan döner geri yok iz. Konuşma klasik, önümde trafik. Bizim ekip ayrı, sizdeki ne panik. Arabamız lastik, matematik klasik. Denedin diss gelemedi taktik. Üstümde jacket, cebimde paket. O dile inerim mahallede hareket. Gözümde palet, kalbimde alet, bende yok kelepçelik bir adet. Konuşan çok ama iş yapan yok. Her gün yeni plan, kafam dolu blok. Konuşan olur ama gören hep biz. Yoluma çıkan döner geri yok hiç. Konuşma klasik, önümde trafik trafik. Bizim ekip ayrı, sizdeki ne panik. Arabamız lastik, matematik klasik. Denedim diss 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 diss. Denedin diss gelemedi taktik.